Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, yeni bir yazilimhocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda SQL Server için yazılan sorgular eğitiminde OUTER JOIN hakkında bazı bilgiler elde etmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden içeriğimize bir göz atalım. Ve daha sonrasında OUTER JOIN hakkında bazı bilgileri elde etmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, bu dersimiz ile birlikte OUTER JOIN hakkında bazı bilgiler elde etmeye çalışacağız. Ve bildiğiniz üzere arkadaşlar, önceki derslerimizin içerisinde cross join ve inner join hakkında bazı bilgiler elde etmiştik. Ve bu dersimiz ile birlikte outer join olarak bilinen left join, right join ve full join hakkında bazı bilgiler elde edeceğiz. Ve bu bilgilerin kodlama yapısı ile nasıl kullanıldığını anlamaya çalışacağız. Yazılı olarak belirleyeceğimiz en önemli kararlardan birisi C elemanı olarak bilinen ortak bir elemanın bulunmasıydı. Ve bunu bulabilmemiz için arkadaşlar bir join değerinin ihtiyaç olduğunu ve bu join değerinin ne şekilde kullanıldığını önceki derslerimizde görmüştük. Ve burada bulunan C elemanının da iki kümenin kesişim noktası olarak değerlendirildiğini yine önceki derslerimizin içerisinde anlatmıştık. Ve bunu arkadaşlar somut olarak tekrar anlatacak olur isek yine elimizde iki tane kümenin olduğunu varsayalım. Ve bu kümelerin birinin içerisinde A elemanı ve diğerinin içerisinde de bir B elemanının olduğunu varsayalım. Ve bunların içerisinde bulunan ortak elemanlarında bir C elemanı olarak değerlendirildiğini ve bu da bir kesişim kümesinin içerisine eklenildiğini buradaki kümelerin içerisinden görebiliriz. Ve önceki derslerimizin içerisinde inner join yapısını kullanarak buradaki C elemanının nasıl alındığını görmeye çalışmıştık. Ve bu derslerimizin içerisinde de şimdi B elemanı ve A elemanlarının nasıl alınması gerektiğini tespit edeceğiz. Ve bunları öğrenebilmemiz için yine outer join hakkında bazı genel bilgileri elde edeceğiz ve daha sonrasında detaylı olarak kodlamanın nasıl yapıldığını anlamaya çalışacağız. C elemanını bulabilmemiz için kullanılacak bir join değerini tespit etmemiz gerekiyordu. Ve bu arkadaşlar bizim için join koşulu olarak değerlendiriliyor ve her tablo için elemanları birbirleriyle karşılaştırıyordu. Ve C elemanlarını belirlemek için eğer ki bir true cevabı geliyor ise bu eleman alınıyor ve sorgu ekranının içerisine yazılıyordu. Ve bu eşleştirme işlemlerinin olduğu satırlara da eşleştirme satırı ismini veriyorduk. Ve bu işlemleri yapabilmemiz için de inner join değerinin nasıl kullanıldığını yine önceki derslerimizin içerisinde görmüştük.
Ve bunu arkadaşlar yine örneğimizin üzerinde pekiştirelim. Yine A elemanımız, B elemanımız ve C elemanımızın olduğunu varsayalım. Ve bu kümelerin içerisinden arkadaşlar bir C elemanını almak istiyor isek buradaki küme değerini elde etmemiz gerekiyordu. Ve bu kümeyi elde edebilmemiz için de arkadaşlar burada bulunan inner join değeri kullanılıyor ve bunun içerisindeki ortak elemanlar alınabiliyordu. Ve yine arkadaşlar aynı şekilde buradaki outer join kullanımının da nasıl olduğunu kümelerin üzerinden öğrenmeye çalışacağız. Outer join ile A elemanını, B elemanını ve C elemanını farklı kombinasyonlar karşılığında bulabiliriz. Ve inner join'i kullandığımız takdirde sadece eşleşen veri değerlerini alıyorduk. Ancak outer join'de hem eşleşen hem de eşleşmeyen verileri direkt olarak sorgulayabilir ve kümemizin içerisine ekleyebiliriz. Ve yine arkadaşlar outer join'i kullanabilmemiz için elimizde iki tane kümenin olması gerekir. Ve buradaki kümelerden kastımız iki tane tablo olaraktan ifade edilmektedir. Ve istediğiniz takdirde bu tablo sayıları çoğaltılabilir veyahut da azaltılabilir. Ancak minimum seviyede iki tane tablo olması gerekiyor. Ve eğer ki arkadaşlar C dışında bir değer bulmak istiyorum diyor iseniz ve buradaki sorumuza karşılık cevabınız evet ise burada bir tane outer join kullanmalısınız. Ve burada outer join'i kullandığınız takdirde hem A elemanını hem B elemanını hem de C elemanını farklı olarak değerlendirebilirsiniz. Örneğin arkadaşlar outer join'i kullanabilmemiz için demiştik ki bizim 3 tane farklı türümüz var. Ve bu türlerimiz arkadaşlar left join, right join ve full join olaraktan değerlendirilir. Ve bunun içerisinde bulunan outer değerleri arkadaşlar varsayılan olaraktan kullanılabilir veya da direkt olarak bir left join ifadesiyle kullanılabilir. Ve eğer ki arkadaşlar siz burada bir left join değeri kullanmak istiyor iseniz burada döndürmeniz gereken değer bir A ve C elemanıdır. Yani left join kullandığınız takdirde elde etmeniz gereken küme değeri buradaki A ve C elemanlarıdır. Yani bunun içerisinde bulunan uyuşan veriler ve uyuşmayan veriler yine sizin için getirilecektir. Peki buradaki left'in manası nedir? Left arkadaşlar bildiğiniz üzere sol anlamına gelmektedir. Ve buradaki solda bulunan kümeyi elde eder ve bunun içerisinde bulunan elemanları size döndürür. Peki buradaki soldan kastımız nedir? Bildiğiniz üzere arkadaşlar burada kodlamalar yapılır iken primary bir tane kod yazılır. Ve buradaki yazmış olduğumuz parent tablo yani primary key alanına sahip olan tablomuz buradaki left join'in ifadesini değerlendirir. Yani from'un ardından yazmış olduğumuz tablo değeri buradaki left join'i ifade etmektedir. Ve bunun ardından bir de right join değerimiz var arkadaşlar.
Ve bu da bizim için B ve C elemanını elde edebilmek için kullanılan bir kodlama değeridir. Ve eğer ki buradaki right join değerini kullanır iseniz sağda bulunan kümeye göre bazı verileri elde edebilirsiniz. Ve eğer ki arkadaşlar istemiş olduğunuz elemanlar buradaki kümenin içerisinde yok ise bu herhangi bir problem teşkil etmez ve sizin için yine sorgu sonucunu size gönderir. Ve buradaki sorgu sonuçlarını alarak arkadaşlar buradaki outer join değerlerini kullanmış olursunuz. Ve eğer ki arkadaşlar buradaki kodlamalar size yetmiyor ise son olarak bir de buradaki full join değerimiz vardır. Ve eğer ki arkadaşlar full outer join değerini kullanır iseniz de hem A elemanını, B elemanını ve C elemanını alırsınız. Ve burada bulunan tüm durumlar için size tüm içeride bulunan değerler döner. Ve eğer ki içerisinde bir veri yok ise, yani herhangi bir eşleşme durumu söz konusu değil ise sizin için bazı null değerler geriye döner. Ve buradaki dönmüş olan değerleri yine arkadaşlar farklı olarak yorumlayabilir ve bunları farklı olarak inceleyebilirsiniz. Ve şimdi de geçelim arkadaşlar outer join'in söz diziminin nasıl yazıldığına. Outer kelimesi arkadaşlar sizin için isteğe bağlı olaraktan gelmektedir. Yani genel olarak şablonumuza baktığımız zaman yine aynı şekildeki select ifadesi yazılır ve bunun içerisine seçmemiz gerekecek olan bazı sütun listeleri aktarılır. Ve bunun ardından arkadaşlar bir tane from değeri yazdırılır ve bunun içerisine bir parent tablo eklenilir. Ve buradaki tablomuz arkadaşlar bizim için birinci tablodur. Ve bunun ardından bir join değeri kullanacağımdan dolayı buradaki join değerim yazdırılır. Ancak buradaki join hangi join olduğunu buradaki tipin içerisine yazmamız gerekir. Ve join tiplerimiz arkadaşlar outer join ile birlikte toplam 3 tane olaraktan değerlendirilir. Yani buradaki join tipinin içerisine left join, right join veya full join değerlerini yazabilirsiniz. Ve isteğe bağlı olarak arkadaşlar buradaki outer join'i yazmadan da kodlamaya devam edebilirsiniz. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar join'lerde olduğu gibi yine burada da bir tane join koşulu belirtmeniz gerekecektir. Ve burada belirtilen koşula göre buradaki kodlamalar devreye girer ve sizin için istenilen sonuç değerleri döndürülür. Ancak arkadaşlar burada diyelim ki bir left join değeri kullandık. Ve eğer ki burada bir left join kullanmış isek arkadaşlar bizim için baz alınacak tablo değeri buradaki tablo 1'dir. Ve eğer ki burada bir right join değeri kullanmış isek arkadaşlar burada baz alınacak tablo değerimiz burada bulunan tablo 2 değeridir. Yani left manası burada birinci tabloyu, right manası da buradaki ikinci tabloyu belirtmektedir. Ve bunları kodlamalar ile birlikte daha iyi anlayacağımızı söyleyebiliriz.
Ve bunun ardından şimdi de geçelim full outer join değerine. Ve eğer ki arkadaşlar bu şekilde bir join değeri kullanır iseniz sizin için tüm değerler buradan getirilecektir. Yani hem A elemanı hem B elemanı hem de C elemanı gelecektir. Ve ancak arkadaşlar bunun içinde kullanım olaraktan yine burada bir full join değeri yazabilir veyahut da full outer join değeri yazabilirsiniz. Yani burada bulunan outer join'i isteğe bağlı olaraktan yazılabilir ve bunlar kodlamaya dahil edilebilir. Ve bu şekilde bir sorgulama yaptığınız zaman tek farkı tüm veri değerler sizin için getirilir. Eşleşen veya eşleşmeyen tüm değerler getirilir ve olmayan veriler için null değerler yazılır. Ve bunun ardından arkadaşlar left ve right join'in kullanımı açısından bazı hatırlatmalar yapacak olur isek. Eğer ki arkadaşlar left ve right join değerini kullanır iseniz eşleşmeyen değerler sizin için getirilir. Ve eğer ki burada bir full join değeri kullanır iseniz sizin için içeride bulunan tüm veri değerleri getirilir ve sizin için içeriye eklenilir. Ve bu hatırlatmaları kısaca yapmamızın ardından sıradaki dersimize geçebiliriz. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde left join ve right join hakkında bazı bilgiler elde edeceğiz. Ve yine tekrar hatırlatacak olursak arkadaşlar, burada left outer join veya right outer join değerlerini kullanabilirsiniz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimimizde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.